Polis şiddeti, kamplardaki olumsuz ve yetersiz koşullar. Şimdi de dondurucu soğuk. Yunanistan'da sığınmacı dramı sürüyor. Sığınmacılar Eylül ayında Midilli Adası'ndaki Moria sığınmacı kampının yanmasının ardından Karatepe kampına götürüldüler. Burada da soğuk hava şartlarına karşı dayanıksız çadırlara yerleştirildiler. on iki binden fazla sığınmacı sıfırın altındaki hava sıcaklığı nedeniyle zor günler yaşıyor. Olumsuz koşullardan en çok hamile kadınlar ve çocuklar etkileniyor. Kamptaki sığınmacılar başka birçok sorunla karşı karşıya. Elektrik yok, sağlık ve güvenlik sorunları üst seviyede. Karatepe kampı Ekim ayından bu yana aşırı yağışlar nedeniyle birçok kez su altında kaldı. Elverişsiz koşullar sebebiyle yoğun eleştiri alan kampın eski poligon alanına kurulduğu ortaya çıkmış, İnsan Hakları İzleme Örgütü ise bunu kabul edilemez olarak nitelemişti.